Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in BMW Türkiye reklamından yepyeni kareler getirdim. Herkesin heyecanla beklediği reklam filmi yayınlandı ve tabii Kerem Bursin'den oldukça güzel ve karizmatik fotoğraflar ve videolar paylaşıldı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.